Var mı bir V S'miz? Grel'e git diyorlar. Grel'de ne var dediler Karus Grel'de. Koxper mı?
Bir gidelim bakalım ya.
Hadi bir gidelim. Beyler Prime abonelikleri kıtlayın bak. Sabahtan beri Prime demiyorum.
iki ve iki var, iki ve ikisi mi alacaksınız?
Oğlum Warrior iki vs iki var ya, ne güzel olur kes öyle ya.
Doğukan.
Murat. Ben de Arap Shadows'a gireyim mi? Karşılıklı oynayalım sana varırları.
User joined your channel.
Do Doğukan.
Preslerimizi kim oynayacak ki? Serdar'la Tony oynasın.
Selamünaleyküm.
Tamam.
Aleykümselam Ömerciğim, hoş geldin.
Sen.
Doğukan.
Ben Serdar'la olurum ama. Ha.
Gördün mü kanka T S'yi?
Kümelef nerede? Kanka C S G O takılıyorum.
Sarsılmazla V S atman
Görmedim.
Yok, T S'yi gördün mü T S'yi?
yok mu yazmışlar. T S'de ne var lan?
User joined your channel.
Ha aynen, onu unutmayalım kanka, doğru.
Tamam kanka.
Cümleten iyi geceler.
İyi geceler.
Allah'a emanetsiniz.
İyi geceler.
Serdar sen gidiyor musun? Veysel çek.
Kanka.
Kanka uyuyacağım.
Hadi hoş geldin.
User disconnected from your channel.
Hayırlı akşamlar. Doğukan.
User was
Lütfü sağ ol şey çağrı
Heh.
moved out of your channel.
için.
Murat.
Sarsılmaz'a gir. Lütfü ne haber?
User disconnected from your
Uyumayacağım bak. Uyumayacağım, seni
Lütfü.
channel.
bekleyeceğim.
Senin işini ben yapıyorum şu an bak.
Lütfü dayı benim, benim işi
Hadi. Hadi iyi geceler.
Grel'de Grel'de
çözmedin Lütfü dayı.
Seni şu şöyle, sana sana güzel bir
Kalp, kalbimi kırdın Lütfü dayı.
User left your channel.
teklifle geleceğim Doğukan.
Harbi mi?
Lütfü.
Tabii.
Bak Grel'de Koxper falan var diyorlar. Senin işini ben yapıyorum şu an.
Ben ilgileniyorum, nasıl ilgilenmiyorum ya? Sonra hoca A P'ye gittim, şeye gittim, ke- ka- şey
Oğlum bunlar Koxper mı şimdi? Has siktir. Bir saniye.
Kospular mı oğlum? Ben de merak ettim. Geliyor mu?
Kanka eğer eğer trade'i attığım zaman durmazsa şey trade'i adam kıpırdamazsa Koxper.
Adamlar gidip üstünü boşaltıp geri geliyorlar ya.
Üçü de. <laughs> Siktir.
Serhat abi hoş geldin.
Ton attı biri, kaçtı biri, kaçtı.
Kaçtı mı?
<laughs> Kaçtı biri.
<laughs>
Telefonla arıyor, bu da kaçıyor. Dur bu da farkında. Anladılar. Dur bu devam ediyor. Buna haber gitti mi? Dur bakayım. Dur bakayım. Buna haber gitti mi? Bırakıyorum. Devam ediyor mu? Evet.
Adamların R P L'sini izlesin ve Wolf dışını anlar zaten demiş.
Ananı sikeyim. Bu, bu hiçbir şeyin farkında değil.
Efendim Turgay.
Bu hiçbir şeyin farkında değil beyler. <laughs>
Neredesin lan bro? Geliyorum ben de.
Doğukan bu adamlar ban yedi Doğukan, ben sana söyleyeyim.
Merak ettim. Niye?
Kanka üçü de şey açmış, makro. <laughs>
User joined your channel.
Kamp birde misin?
Ya cosplay ya makro, ikisinden biri.
Kamp bir mi?
Kamp bir. Bak bu, bu
Bekle geliyorum, merak ettim ama.
P PM'ne bak, P M'ne.
hala vuruyor.
Kral A P Atakır lazım demiş Ayhan abici. Kamp bir, kamp iki abici. Vurdu kanka.
Kamp bir, kamp bir gel.
Tony kafana demeden önce. Kanka o yani is, istenmeden ağzımdan çıkıyor. Bak ben normalde hep içimden bilerek söylüyordum. Siz hep kafanı kafanı söyle deyince artık söyleyemiyorum bile amına. Eski tadını vermiyor.
Murat.
Öteki çocuk Z R yapmaya başladı diyen var. Dur dur.
Bana mı kafanı sikeyim de diyor.
Abi bir şu adam bak geriye açmış.
Ha. Sen bana de de kendimize gerek Tony.
Bak bu ne yapmış biliyor musun? Dur bir hemen test edelim. Bir bakayım. Dur bir. Aynı anda hata çıksınlar.
Bir, bir, bir bu gene yedi.
Yapmışlardır ya.
Bu bir gene yedi. Bu bir gene yedi.
Son atanlar Cosper, Pavyoncu, I am Bigger Divinitleri demiş. Adamlar harbi kaçtı amına koyayım. Ha bu Cosper'cı değilmiş herhalde. Drone katayım şu adama bari. Ölme kankam, potları boşa gitmesin.
Aa bu öldü lan. Hakuna Matata.
Doğukan bak şu şu Kospur şu.
Ha.
Aa hepsi gitti amına koyayım bizi görün. Aa bu ko- bu işte şu yerdeki ban yiyecek.
Bu şipne otuz taşla gidelim bekle.
<laughs> Rez atıyor bak bak.
Kardeş res taşı lazım amına. Res taşı yok adamın üstünde.
Biliyorum beyler, fake'i onlar açmış beyler, çarı onlar.
Doğu, Doğu Manticore'a gidin demiş. Oradakiler gene altı Cosper demiş. İnşaat sahibi.
Ya chat siz iyi misiniz? Fake olduğunu ben de biliyorum. Onlar çarı açmış amına koyayım. Anlamadınız mı hala?
Muro.
He?
Muro. Gel bir, bir şeye gidelim. Manticore'a gidelim. Neredeydi Manticore?
Manticore'da ne yapacağız?
Orada da gene altı Cosper'lar varmış.
Manticore'a mı? Hadi gidelim bugün Kos Kospur bulalım.
Cospav'ındayız amına.
Mantikor emin misin Manticore'da olduğunu?
O nerede o? Nereden gidiyoruz oraya?
Linart'a gel.
Gel Bello'ya. Bello'ya gel. Lina- Lunar Valley'e geç. Oradan daha kolay. Herhalde.
Siktirin gidin abi.
Gel
Murat.
Ben burada tek başıma gidiyorum.
Lunar'a gel. Lunar Valley'e geldi o. Buradan daha kolay olması lazım.
Tamam.
Gel.
Murat.
Efendim.
Geldim geldim.
Uyumayacağım bugün sen arayana kadar bak ona göre.
Özele baksana bir.
Baktım.
Gel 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 gel.
Ben şey bakalım yetişebileceğim mi? Pres halindeyim. Oğlum bu neredeydi lan bu mantikorlar? Bana yer söylemeyin, ben mantikorları bulmaya çalışacağım Murat. Tamam mı? Ya şöyle şöyle P M'ler atmayın kanka.
Yürü yürü yürü. Yer söylemeydi ya.
Fake fake şey açmışlar da.
Yürü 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 yürü. Bak şu adam sizce ney? Sizce Genia mı yoksa bence bu Genia'dır ya. Bu akıllı bir adama benziyor. Bak Genia. Bakalım seri kesisine bir bakalım. Dur bir. Çok hızlı kesiyor mu? Bakalım. Tony. Tony Genia var mı o çarda? Tony? Tony Genia var mı o çarda Tony?
Ee, yok.
Benim çarda olması lazım bakayım.
Has siktir.
Var benim çarda. Benim çarda var, veririm. Tony gel.
Bir saniye. Tony'ye ver Genia, bir şey test edeceğiz şimdi.
Tony bak derini bile son geleyim sana veriyorum bunu amına.
Bir dakika ya. Şu var lan altmış dakikalık var. Üstümde yok. altmış dakikalık var gene.
Bu adam
Ne ne yapacağız?
ok var mı elinde?
Hayır ok yok.
Has siktir, ok olsa bir şey test edeceğiz.
Ben ben Manticore'dayım. Neredesiniz bro?
Manticore'a ne yara gittin amına koyayım?
He geldim ben oğlum, buradayım. Kimse yok burada amına.
User left your channel.
Manticore'a gidiyoruz hadi Tony.
Ha bak ben kısa yoldan geldim kardeş.
Oğlum biz adamla uğraşıyoruz. <laughs> Genia diyen var.
Bak bu adam geneği durdurmuş. Kanka adam durdurmuş, atak vermiyor.
İbeksi sağlıktan çıkar Muro diyorlar aynen.
Ben de çıkarttım. Bu adam durdurmuş, haber almış herhalde.
Beyler iyi sekiz satıyorum. Altarda alacak yok mu yazmış beyler Beyzeus. Okçunun
Oğlum biz boşa geldik burada.
Manticore'a yürüyün Mantikor.
geniyesi bozuk.
Ha ben oradayım da boşa geldik kardeş.
Ya bu okçuya bakıyorum da dur lan bir Esland'daki Esland'daki Doğukan Esland'a gel, geni altı makroları gösterelim gel.
Oğlum bu kendinden gene mene basıyor. Bu deathmatch basıyor, vurmuyor.
Gel hangimiz Kamp bir tahmin edelim gel.
Kamp bir mi kamp iki mi?
Kamp iki, kamp iki, kamp iki. İnşallah tanıdık yoktur.
Doğukan gel. Yeni altı bak kesin vardır bak.
Şeyin, şeyin çarlarını göstereyim mi Hartman'ın? Hartman'ın çarlarını göstereyim mi?
Yüzde yüz vardır. Siktir et onları gel.
Vallahi var ya gider kase atarlar abi.
Doğukan gel gel. Gel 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 sola gel Doğukan. Apos.
Neredesin? Kamp bir mi Kamp iki mi?
Kamp iki kamp iki kamp iki. Apos tek yiyor amına koyayım. Asas olsa yarım saatte slotu kesemezsin. Atak S C'siz kesiyor ya bir de. Sola gel Doğu. Sola paramına gel.
Bu arada şaka yaptım beyler. Bilmiyorum öyle bir şey var mı yok mu da.
Gel gel gel. Doğu koş koş koş. Konuşamıyorum zaten koş. Doğukan burada bakıyoruz. Pro Strike var burada. Vuruyor. Dur ben bir tane vurayım şuna. Koş oğlum şuna.
En, en büyük şikayet ne biliyor musun?
Koş şuna. Ne?
Taksi, paramın taksi.
Takside ne, niye şikayet var ki? Bura güzel bir yer.
Adam diyor ki kendim kasmak istiyorum, para vermek istemiyorum diyor.
Kanka para verdi mi daha çok masrafa giriyor ama para verse daha iyi buraya.
Tamam anlatıyorum anlamıyorlar. Buradan duymuş olsun.
Nasıl anlamıyor? Ben söyleyeyim o zaman onlara. Getirin bunlar on beş M alıyor değil mi? on beş yirmi M.
Evet on beş alıyor.
Slottan zaten bir günde yirmi M kasıyorlar. O parayı adamlara versinler. Beleşe çar kasıyorlar. Yani kendi yapsa, kendi kassa beş katı zarar edecek. Bence burası mantıklı söyleyeyim. Yeni altı makro ne kadar açsalar da oyuncular için bence <laughs> yararlı bir yer. Bu benim kendi fikrim. Doğukan gel bir. Aa burada kesin var Doğukan. Burada iki parti savaşıyor. Doğu gel. Makroları seçelim gel.
Gel amına biz de kase atak amına.
Dur dur makroları seçelim.
Aa ben gördüm birini. Ben gördüm birini şu.
Dur dur dur. Dur. Ben de bulacağım dur.
Dur tutamadım.
Bir tane var.
Ben, ben bulacağım. İsim verme. Sen tutunca söyle ben de söyleyeceğim.
Tamam.
Aynı anda söyleyeceğiz. Bekle.
Ama ge- şey geniye saçık olan biri. Öyle bakmamız lazım.
Evet ben, ben biliyorum. Bekle ben biliyorum. Bekle olduğunu bekle.
Dur.
İki tanesi. Bekle tutamadım ama onu. Tutayım söyleyeceğim sana. Bekle.
Doğukan buradan nasıl anlayacağız? Çok iç içeler ya.
Ben anlayacağım sen şimdi. Sen bana bırak. Sen bana bırak.
Çok iç içeler.
Anlayacağım ben şimdi.
Anlayacağız da geniye olup olmadığı belli değil.
Bekle. Bekle. Ben anlayacağım bak.
Şunlar hepsi geniye oğlum bunların. Hepsi duruyor.
Bekle.
Hepsi geniye ya.
Hayır. Bekle.
Hepsi geniye oğlum duruyor.
Bir yakın, bir yakında çıksın da bekle göreceğim seni.
Bu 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 Azok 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 bak.
Heh. Az ok.
<laughs> Gördün değil mi?
Ama yakına çıkması lazım. Direkt vurması lazım.
Azok bak.
Koşmayla belli olmaz o kanka. Direkt skill vurmasıyla belli olur.
Evet yakında çıktığı gibi vurursa bak. Yakına doğru.
Heh, aynen. Yani yakına çıkması lazım. Bekle bir yakına çıksın.
Azok'u izle. Çıktı. Çok çıkmadı.
Hayır.
Yok. Gene Azok ilk vurdu.
Bak Azok hızlı vurdu gene. Tam bekleyeceğiz.
İlk Azok vurdu gene.
Bekle.
Dur.
Yakına çıkarsa bakacağız. Kim vurduğundan belli olur zaten.
Azok'a dikkat et.
Ama bakıyorum ben de onu kontrol ediyorum şu an.
Yakına gelecek mi? Direkt vurursa belli zaten.
Evet.
Çok uzak. Azok geriden geldi.
Hmm.
Yakına çıkmadı. Yok. Çıkmadı. Çıkmıyor Doğukan.
Azok geriden geliyor bu aralarda.
Şimdi yakına.
Bekle.
Şimdi yakına çıkacak. Azok burada gördün mü?
Azok da var. Var var. Gene var.
<laughs>
Evet. Yakına çıkan affetmiyor.
Affetmiyor. Geriye durur ama direkt vuruyor. Doğukan şunda da var. Şunda da var herhalde. Dur. Yakalayamadım ya. Bak.
Biz ne yapıyoruz amına?
Dur. Bir tane daha bulalım. Dur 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 dur. Bir tane daha bulalım. Dur. Bekle. Şu pembeli pelerinler var ya iki tane.
Turgay ben şey yaptım. Şaka yaptım.
Doğukan.
Ben öyle bir şey yok kanka bu arada.
Pembe pelerinler var ya pembe pelerinler.
Heh.
Onların birinde de var.
Ha.
Ananı sikeyim şu B P'de kesin var Doğukan. Yeni adam bu bu adam.
Özveri mi diyorsun?
Hungary. Yeni adam bu Hungary.
Şu Hungary gene adamı da Okan.
Hangisi?
Bak arada bir Hungary bir yer var.
Bakacağım dur.
Yok lan onda olmayabilir.
O geniye de Prest.
Biraz yavaşladı o herhalde.
Prest geniye de. Bak Özmen de yok.
Özmen. Özmen'de de var. Özmen'de de var Doğukan. Ben de gördüm.
Özmen direkt Özmen'e bir bakalım. Dur bakalım.
Ben de gördüm. Ben de gördüm.
Oğlum belki yoktur Burak bundan. Adamlar manyak şimdi.
Kanka belki yoktur ama dur şimdi netleştirelim o zaman, bekle.
Tamam Özmen'i bir izleyelim bakalım nasıl vuruyor yapmacık.
Azok Azok tescillendi. Özmen'de sıra. Ananı sikim, o vuran kimdi? Şu beyaz pelerinin aradısın. Bak şunda da var. Azokmuş o. Bak gene Azok.
Hepsinde var amına koyayım.
Kanka yok, Azokmuş. Yine Azokmuş bak. Azok. Bak gördün mü Azok?
Bak Mesut doğru demiş. Bırakın adamları, C Z adam kasıyorlar. Sonra adam arıyorsunuz kesme demiş. Bırak burayı, doğru söylüyor.
Kanka bırak bırak, yazık günah.
Yürü.
Hepsi geni amına koyayım, sallamayın. Kanka o genenin altında neler neler var bir bilsen. <laughs> O genenin altında neler var.
Muro ben bir on beş yirmi dakika sohbet edeyim.
Abi bilsen.
Chat'te sen de biraz sohbet et. Sonra ben kaçacağım, yatacağım.
C S girmeyeceğim mi?